Herkese merhaba. Bugün sizlere Adidas'ın yarış ayakkabısı dünyasında çığır açan modeli Adidas Adizero Adios Pro 4'ü tanıtıyoruz. Bu model hız ve performans için tasarlanmış bir başyapıt. Öncelikle ayakkabının tabanından başlayalım. Light Strike Pro orta tabanı hafifliği ve yumuşak yastıklamasıyla koşularınızda enerji dönüşümünü zirveye taşıyor. Üstelik ön ayak rocker geometrisi sayesinde her adımda ileriye doğru itildiğinizi hissedeceksiniz. Üst kısmına geldiğimizde Light Lock teknolojisi karşımıza çıkıyor. Bu özel örgü malzeme ayağınızı sıkıca sararken hafifliğinden de ödün vermiyor tabii ki. Koşu sırasında güvenli ve rahat bir his sunuyor bizlere. Dış tabana bakalım. Dış taban ise tam bir mühendislik harikası. Light Traction dış taban farklı zeminlerde üstün tutuş sağlıyor. Hangi parkurda koşarsanız koşun zemine sağlam bir şekilde tutunduğunuzu hissedeceksiniz. Şimdi de Adidas Adizero Adios Pro 4'ün en dikkat çekici teknolojilerden birine, yani karbon çubuklarına yakından bakalım. Bu ayakkabının tabanında yer alan karbon çubuklar enerji dönüşümünü maksimuma çıkarmak için özel olarak tasarlanmış. Adidas'ın Energy Rods adını verdiği bu teknoloji ayak anatomisine uygun bir şekilde yerleştirilmiş karbon infüzyonlu çubuklardan oluşuyor. Energy Rods çubukları adım sırasında esnekliğinizi korurken enerji kaybını minimum seviyede tutuyor. Özellikle hızlandığınızda ileriye doğru daha güçlü bir itiş hissi sağlıyor. Bu da uzun mesafelerde her adımda daha az efor harcamanız anlamına geliyor. Ayrıca bu çubuklar ayakkabının genel sertlik dengesini optimize ederek doğal bir koşu hissi de yaratıyor sizlere. Yani hem destekleniyor hem de hızınızı kesmeden akıcı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz.
Adidas bu tasarımda ayakkabının esneklik ve dayanıklılık dengesinde mükemmel bir şekilde yakalamış. Sonuç olarak karbon çubuklar sadece bir teknoloji değil, rekorlar için geliştirilmiş bir araç. Ve tabii ki bu modelin hafifliği de inanılmaz. Erkeklerde sadece 200 gram, kadınlarda ise 172 gram ağırlığa sahip. Ayrıca 39 mm topuk ve 33 mm ön ayak yüksekliği ile 6 milimlik ideal bir drop sunuyor. Adidas Adizero Pro 4'ün altında yatan bu güçle hızınızın sınırlarını zorlamaya hazır olun. Peki ya siz? Bu karbon destekli teknolojiyle hangi hedeflerinize ulaşmak isterdiniz? Yorumlarda da mutlaka bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Siz de hızınızı ve performansını bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız bu model tam size göre. Hadi şimdi soralım. Siz bu modelle hangi hedeflere koşardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.